Herkese yeniden merhaba. Bu videoda O K X kripto para borsasını birlikte inceleyeceğiz. Özelliklerinden, nasıl hesap açıldığından, nasıl kripto para alınıp satıldığından bahsedeceğim. Eğer O K X borsasında daha önce hesap açmadıysanız bu videodan sonra yeni bir hesap oluşturarak ekstra bonus da kazanabileceksiniz. Ben Bitcoin Kraliçesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Borsa inceleme serimiz devam ediyor. Bu videoda en çok istenen borsalardan bir tanesini inceliyoruz. O K X Kripto Para Borsası. Hemen siteyi açtım. O K X'te ve tabi diğer kripto para borsalarında girdiğiniz zaman lütfen adrese dikkat edin. Yanlış bir siteye girmiş olmayın çünkü özellikle sizin bilgilerinizi almak için Google reklamlarında yukarı çıkarılan sahte siteler olabiliyor. Nasıl hesap açıldığını ve nasıl hesap onayı alındığını videonun sonunda göstereceğim. Hem zaten hesabı olanlar için sıkıcı olmasın hem de hesap açacaklar O K X borsasında neler olduğunu öncesinde görsünler diye. Fakat bu videonun altındaki linkten üye olursanız ekstra bonus kazanabileceksiniz. Bu bonusun ayrıntılarından da videonun sonunda bahsedeceğim. Hiçbir yere ayrılmayın o yüzden. Öncelikle borsaya bir göz atalım. Çok bilinen borsalardan bir tanesi. Artık kripto para borsalarının birçok özelliği var. Sadece alım satım yapmak değil, başka özellikler de sunuyorlar. O K X'te de örneğin madencilik havuzu var. O K X cüzdanı kullanarak kripto paralarınızı saklayabilirsiniz ama yine de büyük miktarda kripto paraları borsa içerisinde tutmayalım. Donanımsal cüzdanınız varsa onu tercih edebilirsiniz. O K B kısaltmasıyla borsanın bir tane kripto parası da var. Kripto para satın ala geldim. Buradan kredi kartıyla kripto para satın alma seçeneği sunmuş. Öncelikle almak istediğiniz kripto parayı seçtikten sonra, örneğin Tether almak istersem, bin liralık Tether için buradan satın alma işlemini gerçekleştirebilirim. Bir Tether bir Amerikan dolarına sabitlenmiş olduğu için altı elli beş fiyatı şu anki dolar kuruna göre fena değil. Fakat bankanın eklediği ekstra ücretler olabilir. Bu özelliği daha önce denemedim ama deneyenler varsa video altına yazın lütfen. Eğer özellikle O K X'ten ya da herhangi bir kripto para borsasından kredi kartıyla kripto para almamı isterseniz de video altına yorumlarınızı bekliyorum. Eğer özellikle böyle bir istek gelirse bunun için ayrı bir video çekebiliriz. Şimdilik böyle bir özelliği olduğundan bahsedip devam edeceğim.
Market kısmına geldim. Buradan da kripto para fiyatlarını ve fiyatlardaki değişimleri görebiliyoruz. Bitcoin'i seçersek kripto paraların Bitcoin karşısında değer kazanıp kazanmadığı da görülebiliyor ya da herhangi bir kripto para karşısında. Yıldızı işaretleyip favorilerinize ekleyip sadece onları da görebilirsiniz. Tabii bu O K X borsası içerisindeki fiyatları. CoinMarketCap gibi bir sitede baktığımız zaman borsalardan aldığı verilerin ortalamasını veriyor kullanıcılarına. Burada O K X borsası içerisindeki fiyat değişimlerini görüyoruz. Trade kısmına gelelim, bakalım nasıl özellikleri var. Kripto para alım satımına biraz önce bakmıştık. Spot kısmında ise bildiğimiz kripto para alım satımı spot trading olarak, e, yazılmış. Aslında Türkçe dil seçeneğini de seçebiliriz. Muhakkak vardır. Türkçe'yi seçtik ama bir değişiklik olmadı. Bu kısımları çevirmemişler. Spot trading kısmında kripto para ile kripto para alım satımı işlemleri gözükecek. Margin'de kaldıraçlı işlemler yapabilirsiniz O K X borsasında da. D E X yani merkezi olmayan kripto para borsası için çalışmaya da başlamışlar. Şu an testnet'te. İsterseniz buna da göz atabilirsiniz. Derivatif işlemleri de yine O K X borsası içerisinde kullanıcılara sunulmuş. Biz kripto para ile kripto para satın alabileceğimiz, yani trading yapabileceğimiz spot trading kısmına gidelim. Biraz önce seçtiğim favorilerime de buradan bakabiliyorum. Bu güzel bir özellik. Özellikle belli pariteleri takip edenler için hemen geçiş yapılabilir. Örneğin elimde Ether var ve Ether'le işlem yapmak istiyorum. Ether ya da Ethereum diyebiliriz. Seçtim. Burada Ethereum ile alıp satabileceğim kripto paraların listesini görüyorum. Birazdan buraya tekrar döneceğim. Devam edelim incelemeye. Akademi kısmında blockchain ve kripto paralar hakkında çeşitli dersler konulmuş. Büyük ihtimalle İngilizcedir ama bakmak isterseniz buraya da bir göz atabilirsiniz. Earn yani kazana tıklarsak bakalım ne çıkacak. Eğer yüklü miktarda kripto para tutuyorsanız O K X borsasında tutarak verdiği fırsatlardan yararlanabilirsiniz ama borsa içerisinde kripto para tutarken lütfen çok dikkatli olun. Ben büyük miktarda kripto paraların borsa içerisinde tutulmasını çok güvenli bulmuyorum açıkçası. Borsa size güvence verse de dışarıdan gelebilecek hacklenme olaylarına karşı siz bilgilerinizi güvende saklayamıyor olabilirsiniz. Zaten kimseyle hiçbir bilginizi paylaşmamanız gerektiğini tekrar hatırlatayım. Daha fazla seçeneğine gelirsek, O K X'in sunduğu diğer ürünler gösteriliyor.
Madencilik havuzuna katılabilir, cüzdan uygulamasını kullanabilir, O K B satın alabilirsiniz. Destek kısmında da ihtiyacınız olursa yardım alabileceğiniz bölümler belirtilmiş. Burada örneğin referral kısmına gelelim. O K X'te üyelik oluşturduktan sonra bir referans linkiniz olacak. Bu linki sosyal medyada ya da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Paylaştığınız zaman hem siz hem de arkadaşınız on dolar değerinde Bitcoin kazanıyor. Güzel bir fırsat. İsterseniz siz de O K X'te üyelik açıp referans linkinizi paylaşın. Şimdi hesap kısmına gelelim. Portföy. Herhalde varlıklar. Evet. Varlıklar kısmındayım şimdi de. İçeride benim ne kadar kripto param var. Hepsini toplayarak Bitcoin değerini gösteriyor. Aslında çok az Bitcoin'im var. Bu toplu olarak Bitcoin değeri. Burası biraz karışık olabilir diye size özellikle göstermek istedim. Tabii isterseniz bunu B T C değerlendirmesi yerine U S D T olarak da görebilirsiniz. İçeride yaklaşık yüz iki dolarlık kripto param varmış. Burada şu an üç tane hesap görüyorum. İngilizceye geri döndüm. İsterseniz siz Türkçe kullanabilirsiniz. Bana biraz garip geldi. Öncelikle O K X borsasında alım satım yapmak için içeri kripto para göndermek isterseniz elinizde bulunan kripto parayı göndermek için öncelikle kripto parayı seçtikten sonra diyelim ki Bitcoin, depozite basmanız gerekiyor. Verilen adrese Bitcoin gönderebilirsiniz. Bu gönderdiğiniz kripto para funding hesabınızda, yani ilk hesapta gözükecek. Daha sonra alım satım yapmak isterseniz bunu trading hesabına geçirmeniz gerekiyor. Bunun için de zaten hemen kripto paranın yanında transfer seçeneği var. Hangi hesaba geçirmek istediğinizi soruyor. Burada spot hesabına geçirerek alım satımda kullanmaya hazır hale getirebilirsiniz. Onayla dedikten sonra işlem gerçekleştiriliyor. Alım satımda kullanmanız için spot hesabınıza geçirdikten sonra artık borsada kullanabilirsiniz. Borsaya geçtiğiniz zaman burada spot trading'e tıklayıp eğer funding hesabınızda tutuyorsanız ve spot hesabınıza geçirmediyseniz kripto para alım satımı yapamayacaksınız. Bu özellikle ben buraya kripto para gönderdim ama benim Bitcoin'im, Ether'im nerede diyenler için bir hatırlatma olsun. Ben de buraya deposit adresimi alıp Ether gönderdim. Gönderdikten sonra transfere tıklayıp trading, yani alım satımda kullanma hesabıma aktardım. Şimdi benim içeride Ether'im var fakat bunu da göremiyorum çünkü bu alt menüden hesabımı seçmem gerekiyor. Spot hesabımı seçtim. Evet, sıfır nokta altmış beş Ether'im var içeride. Yaklaşık doksan üç dolar yapıyormuş. Zamanında bunun iki katı kadar yapıyordu. Evet, değer kaybına uğramış. Üzücü bu da.
Şimdi burada bunu tekrar funding hesabına, kısmen daha güvenli olan hesaba aktarabilirim. Transfer deyip ya da artık alım satımda kullanabilirim. Burada direkt trade'e tıklayıp biraz önce gördüğüm alım satım ekranına gidebiliyorum. Bitcoin Ether paritesi için B T C'yi seçmemiz gerekiyor. Eğer ben bunda Ethereum sat dersem sattığım Ethereum Bitcoin'e çevrilecek. Bu paritede Ethereum satın al dersem Bitcoin ile satın almam lazım ama elimde zaten sadece Ether var şu anda. Elimdeki Ether'le biraz Bitcoin satın alabilirim aslında, hem de size göstermek için. Zaten O K X'in oldukça kolay bir paneli var. Hemen işlemleri yapabiliriz buradan. İşlem tipi limit, yani fiyatı ben belirleyeceğim. Biraz yüksek bir fiyat gireyim. Bunun zaten Amerikan doları olarak karşılığı veriliyor. Ben Bitcoin'in bu fiyatından, yani Ether'in yüz kırk dokuz nokta altmış iki dolar olduğu fiyattan Ether satmak istiyorum. Paritem Bitcoin Ether paritesi olduğu için de sattığım Ether direkt Bitcoin olarak hesabıma yansıyacak. Elimdeki Ethereum'un hepsini kullanmak istersem direkt buradan yüzde yüzde yapabilirim. Ama ben yarısıyla işlem yapacağım. yüzde elliye getirdim. sıfır nokta otuz iki Ether satıyorum ve verdiğim fiyat dolayısıyla eğer satış işlemi gerçekleşirse sıfır nokta sıfır sıfır yedi yüz on beş Bitcoin hesabıma geçecek. Satış işlemi gerçekleşirse diyorum çünkü fiyatı ben belirledim. Fiyatın biraz daha yukarı çıkması lazım. Sat diyelim. Bunun için benden bir fon şifresi istedi. Birazdan size nasıl fon şifresi oluşturulduğunu, nasıl hesap açıldığını, hesap onayı alındığını zaten göstereceğim. Hemen fon şifremi gireyim. Fon şifremi de girdim. Bunlar hep güvenliği arttırmak için alınmış önlemler. Bence olması da gerekiyor. İşlemim artık açık emirlerde gözüküyor. Verdiğim fiyata geldiği zaman gerçekleşecek. Ben istediğim zaman cancel'a basıp iptal edebilirim. İptal ettiğiniz işlem için bir ücret ödemiyorsunuz. Fakat borsa içerisinde alım satım yaparken ödediğiniz ücretler var. Her borsada olduğu gibi. Biraz önce O K X borsasının kendi kripto parası olduğundan bahsetmiştim. O K B. Diğer borsalarda da yapılan işlemin aynısı burada var. Elinde O K B tutanlar için ücretlerde indirim yapılıyor. Bende hiç yok. O yüzden ben birinci seviyedeki kullanıcıyım. Benim için Maker'da ücret yüzde sıfır nokta bir yani binde bir, Taker'da da yüzde sıfır nokta on beş. Yine bizim Türk kripto para borsalarına kıyaslarsak bu kadar düşük olan var mı bilmiyorum ama yabancı borsalar arasında kıyaslama yapılırsa yüksek bir fee var.
O K X'te yapabileceğiniz işlemler ve trading işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Nasıl hesap açılır, hesap onayı alınır? Şimdi ona bakalım isterseniz. Eğer daha önce O K X borsasında hesap açmadıysanız, yeni bir hesap açmak isterseniz video altındaki linki kullanarak ekstra bonus kazanabilirsiniz. Bunun için video altındaki linkten O K X'e kayıt olmanız ve yirmi dolar değerinde kripto para alımı yapmanız ya da borsa içerisine göndermeniz lazım. Bunu yaparsanız yirmi dolar değerinde Bitcoin de hesabınıza geçecek. Yani borsa içerisine yirmi dolarlık kripto para gönderip hemen yirmi dolarlık Bitcoin kazanabilirsiniz. Hemen dedim ama bu ödülü alabilmek için hesabınızı onaylatmanız gerekiyor. Hesap onaylatmak da oldukça kolay bir işlem. Diğer borsalara kıyasla çok daha hızlı. Bu işlemi yapacaklar için herhangi bir kısıtlayıcı süre olmasa da ödül üye olan ve şartları sağlayan ilk elli kişiye verilecek. O K X'e üye olmayı düşünüyorsanız elinizi çabuk tutun derim. Nasıl yapıldığına hep beraber göz atalım. Aslında oldukça kolay bir işlem fakat yapan birini izlemek hem daha güven verici hem de süreci daha kolaylaştırıyor biliyorum. Öncelikle borsanın üstündeki üye ol seçeneğini tıklamamız gerekiyor ya da sign up. Ben e-mail ile üye ol'u seçtim. E-mail adresinizi yazdıktan sonra get code deyin ya da kodu al. E-mail adresinize gelen kodu da altı haneli kodu aşağıya yazdıktan sonra onun altındaki iki boşluğa yeni oluşturduğunuz şifreyi yazmanız gerekiyor. Bu size kalmış. Ama büyük küçük harf kullanmak ve araya sayılar da dahil etmek şifrenizi daha güvenli bir şekilde oluşturmanızı sağlayacaktır. Şartları kabul ediyorum dedikten sonra Sign up'a tıklayın. E-mail adresinize bir doğrulama kodu gelecek. Onu da girmeniz ya da linke tıklanmanız istenecek. Hesabınız bu şekilde kolaylıkla oluşuyor fakat sadece üyelik oluşturmak O K X'e işlem yapmak için yeterli değil. Hesabınızı onaylamanız gerekiyor. İlk elli kişi arasında olup yirmi dolarlık Bitcoin ödülünü kazanmak için de sadece üye olmanız yeterli değil, hesabınızı onaylatmanız lazım. Borsaya girdikten sonra insana benzeyen simgeye tıkladığınız zaman K Y C Verification yani K Y C doğrulamaları çıkacak. K Y C'de müşteri tanıma sistemi demek diye çevirebiliriz. K Y C doğrulamalarına tıklayın lütfen. İlk aşamayla başlayacağız. Burası kolay kısım. Türk kimliğiniz varsa Türkiye'yi seçtikten sonra kimlik tipinizi seçmeniz gerekiyor. Ben pasaport seçtim. Pasaport numarasını isim soyisim yazdıktan sonra tamamlaya tıklıyorum.
İlk kısım tamamlandı. İkinci kısma geçmek için devam ete tıklayacağım. İkinci kısımda ilk verdiğiniz bilgileri doğrulamanız isteniyor öncelikle. Evet, yazdığım bilgiler doğru. Daha sonra aşağı kısımda eğer bilgisayarınızın kamerası varsa ilk seçeneği seçebilirsiniz. Bilgisayarınızın kamerası ile verdiğiniz bilgileri doğrulamanız istenecek. İlk seçeneği seçtim. Kimlik doğrulaması başlıyor burada da. Bilgisayarınızın kamerasından kimliğinizi göstermeniz, net bir şekilde O K X'e göndermeniz istenecek. Burada özellikle kimlik bilgilerimi göndermek doğru mu, güvenli mi sorusu aklınıza gelebilir. Güvenip güvenmemek size kalmış. Benim birçok borsada hesabım var. Hem YouTube kanalım nedeniyle hesap açıp deniyorum da borsaları. Hem de zaten birkaç borsada hesabım olması alım satım yaparken de fiyatları karşılaştırmam açısından işime geliyor. Fakat güvenli olup olmadığı konusunda ben bir yorum yapamam. Bunu değerlendirmek size kalmış. Burada kameranın açılması için izin istiyor. Kamera açıldıktan sonra pasaportunuzun fotoğrafını net bir şekilde bilgisayar kameranız ile çekip göndermeniz gerekecek. Daha sonra kimliğinizin size ait olduğunu kanıtlamak için yüzünüzün fotoğrafını çekmeniz isteniyor. Devam ete tıkladıktan sonra bir ekran çıkacak. Oradan da yüzünüzü ortalayıp fotoğrafını çekip O K X'e gönderebilirsiniz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra hesap onayı alma süreci artık O K X tarafından doğrulanma aşamasına geliyor ve yaklaşık olarak bir saat içerisinde size dönüş yapılacağı söylenmiş. Benim hesabım çok kısa bir sürede onaylandı. Pasaport ile doğrulama yapmak çoğu zaman çok daha hızlı işlemesini sağlıyor bu sürecin. Bu arada şunu da söyleyeyim. İkinci kısmı bitirdikten sonra artık
Günlük çekim limitim üç yüz Bitcoin'e çıktı.
daha fazlasını istersem üçüncü aşamaya geçebilirim ama benim için oldukça yeterli. Ödülü almak için de büyük ihtimalle bu kısma kadar gelmeniz gerekecek. Çünkü K Y C iki Certification diyor. Yani ikinci kısma kadar K Y C işlemlerini getirmeniz gerekiyor. Bundan ileriye gitmeyeceğim. Daha fazlasını isteyenler de üçüncü kısma geçebilirler. Şimdi borsa içerisine geldiğim zaman borsa içerisindeki varlıklarımı çekmek istersem Withdraw'a tıklamam gerekecek. Ben buradan kripto paralarımı çekebilirim. Fakat normal bir kullanıcı hesabını onaylattıktan sonra birkaç işlemi daha tamamlaması gerekiyor. Birincisi telefon ya da Google Authenticator doğrulaması, ikincisi de fon şifresi oluşturma. Bunlar güvenliği arttırmak için yapılmış. Biraz önce alım satım yaparken de fon şifresi girmemi istemişti, hatırlarsınız.
Çekim yapmak istiyorsanız da bu dört aşamayı tamamlamanız gerekiyor. E-mail adresimizi verdik, doğrulamayı yaptık. Şimdi diğer kalan iki işlemi de yapacağız. Profilde hesap güvenliğine geldiğim zaman Google Authenticator'ın ve telefon doğrulamasının başlatılmadığını görüyorum. Öncelikle telefon doğrulamasının nasıl yapıldığını göstereyim. Telefon doğrulamasının yanındaki Settings'e tıkladım. Ülke kodunu seçtikten sonra telefon numaranızı yazın lütfen. Daha sonra S M S kodunun yanındaki Get Code'a yani kod al'a tıklayıp telefon numaranıza bir kod gönderilmesini istemiş oluyorsunuz. Gelen kodu S M S kodunun yanına yazıp alt taraftaki e-mail kodu için de yine Get Code deyip e-mail adresinize gelen kodu da buraya yazdıktan sonra onaylayabilirsiniz. Onaylarsanız artık telefon numaranız eklenmiş olacak ve güvenliğinizi arttırmış olacaksınız. Hesabınıza girerken telefon numaranızı yazmanız istenebilir. Telefon doğrulaması yapmak yerine Google Authenticator ile doğrulama yapmayı da seçebilirsiniz. Öncelikle eğer cep telefonunuzda Google Authenticator indirilmemiş ise onu indirmeniz gerekiyor. Bu birinci adım. İkinci adım, Authenticator'ı indirdikten sonra uygulama içerisinde Q R kodu tara deyip burada size verilen Q R kodunu tarayın. Taradıktan sonra Authenticator ekranında çıkacak kodu da Google Authentication karşısındaki kutucuğa yazın. Üçüncü adım, e-mailinize bir kod gönderilmesi. Get Code'a tıklayıp e-mailinize gelen kodu da buradaki e-mail kod karşısındaki boşluğa yazın. Dördüncü adım çok önemli. Eğer Google Authenticator'ı silerseniz ya da cep telefonunuzun başına herhangi bir şey gelirse hesabınıza giriş yapabilmek için bu verilen anahtarı kaydetmeniz gerekiyor. Bu sizin hesabınıza gerekli durumlarda erişebilmenizi sağlayacak. Eğer Google Authenticator'ı cep telefonunuzda silecekseniz O K X'e girip Google Authenticator özelliğini kapatabilirsiniz. Daha sonra cep telefonunuzdan silmeniz bir problem çıkarmayacaktır. Fakat Google Authenticator kullandığınız bütün uygulamalar için bunu yapmanızı öneririm. Çünkü eğer elinizde kurtarma kodu da yoksa problem çıkıyor. Bütün işlemleri tamamladıktan sonra beşinci ve son adım artık onaylamak. Son olarak da fon şifresi oluşturalım. Fon şifresi oluşturmak hem trading yaparken hem de O K X borsasından çekim yaparken gerekli. Kendi şifrenizden farklı olarak bir fon şifresi oluşturun. Şifreyi tekrar yazın ve, ve biraz önce Google Authenticator'ı kurmuştuk. Authentication içindeki de kodu üçüncü satıra yazıp doğrulayı tıklayın. Bütün işlemleri tamamladık. Artık çekim yapabiliriz. Borsadaki diğer işlemleri de gerçekleştirebilirsiniz. Hem hesabımızı açtık, hesabımızı onayladık, fon şifresi oluşturduk ve Google Authenticator'ı da kurduk. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra borsa içerisinde istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz.
O K X borsası içerisinde hesap açmak, hesabı onaylatmak, alım satım işlemlerini yapmak, kripto para yatırıp çekim yapabilmek bu şekilde gerçekleşiyor. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen video altına yazın. Video şimdilik bu kadar. Belki ileride O K X'in başka özelliklerini de inceleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer O K X'e nasıl hesap açıldığını, nasıl hesap onayı alındığını merak edenler varsa da siz paylaşırsanız bu sayede kolaylıkla işlemleri yapabilecektirler. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.